Yaklaşık bir saattir arazideyim. Yalıçapkını için derenin üstünde bekledim ama çekemedim. İki tane gördük bugün. Çekecek fırsatım olmadı. Çok ani karşılaştık. Onun dışında saz delicesi çektik. Çok güzel ki tam 3. bölgeye gidecekken yolda mavi bir şey fark ettim. Baktım yalıçapkını çalıda oturmuş duruyor. Bu iş böyle, tam çekemedik, her şey bitti. Diğer 3. bölgeye gidelim, bir dahakine çekeriz derken yolda karşılaşabiliyorsun. Ya
Yalıçapkını kısa kanatlarıyla inanılmaz hızda uçar ve milisaniyeler içinde suya dalarak balığını yakalar. Keskin görüşü sayesinde su yüzeyinin altındaki en küçük hareketi bile fark eder. Bu küçük kuş sadece bir balık avcısı değil, aynı zamanda su ekosisteminin sağlığının da sessiz bir göstergesidir.